Namazda yağlanma, taranma ve emzirme. Bir kimse yağ sürünür yahut başını tararsa veya kadın çocuğunu emzirirse, namazı bozulur. Hanefi alimlerden bazıları, az iş ile çok işi birbirinden ayırmada, iki eli kullanmaya ihtiyaç duyulmasını ölçü almışlardır. Hatta bir kimse, namazda gömleğini düğmelerse namazı bozulur, izarını çözerse bozulmaz, demişlerdir. En doğrusu bu konuda şöyle söylenilmesidir. Uzaktan bakan, davranışı yapana, baktığında onun namaz dışında olduğundan şüphe etmediği her hareket, namazını bozar. Uzaktan bakanın onun namazda olduğundan şüphelendiği her hareket ise namazı bozmaz. Bir kimse, sözü edilen hareketlere baktığı zaman, sahibinin namaz dışında olduğundan şüphe etmez. Mesela kadın çocuğunu taşısa veya emzirse hiçbir kimse, onun namaz dışında olduğundan şüphe etmez. Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellemin sabah namazında muavvizeteyni, yani Felak ve Nas surelerini okuyup, sonra şöyle dediğini rivayet etmiştik. Bir çocuk ağlaması işittim de annesinin günaha girmesinden korktum. Çocuk emzirmek, namazı bozmasaydı, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onun ağlamasından dolayı, sünnet olan okumayı, kıraatı terk etmezdi. Bir kimse namazda iken savaşırsa namazı bozulur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Hendek günü, savaşta uğraştığından, dört vakit namazı kılamadı. Eğer savaşırken namaz kılmak caiz olsaydı, bu namazları sonraya bırakmazdı.